Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir Stick War videosuyla karşınızdayız. Kanalın en sevilen oyunu, hatta popüler kanalın en sevilen oyunu Stick War Legacy ile uzun zaman sonra karşınızdayım. Bir alkış. Ama Stick War da hileli Stick War arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hileli Stick War oynuyoruz. Parayı da gördünüz. Bugün turnuva modu yapacağız. Ve turnuvalarda şey yapacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz like'ları beyler. Şimdi ilk başta arkadaşlar burada ben her şeyi bitirmişim. Misyonlar ilerlemiyor hileli olduğu için. Güncellenmiyor. Güncellesem hile kapanır. Güncellenmiyor. Ta Şubat'ın 2023'te kalmış. O yüzden bugün ben turnuva modu çekmeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, taşlarıma bakın. İki insane taş, bir zor taş, bir de normal taş. Bugün zor taş oynayacağım ama hile yapmayacağım. 241 Spartan falan kullanmayacağım. Hilesiz bir şekilde çok zor zor durumda kalırsa kullanırım. Ama onda da kullanmam o derece. Sadece Spartanlar bir tane falan. Bir tane mesela Arşid'in, altın Arşid'in kullanabilirim. Birazcık zombi. De ayrı birazcık Arşid'in Spider gibi şeyler kullanabilirim. Aga bu niye kendi kendine mağazaya giriyor? Ben önceden yap ama sıkıntı yok. Hile olduğu için. Para sansız. Bas abi. Zor diyoruz. Spartan diyoruz. Spartan seçelim. İlk zor round. Kendiyle merhaba. Altına hücum oynayacağız. Altına hücumda madenciye basacağım. Kostümlerimiz bu şekilde olsun. Bence ideal. Altına hücumda madenci bir full de alacağım. Arşid'in basarım full de. Hop. Şunlar işimize yarayacak altına hücumda bu arada. Tamam, şurada full de geç. Evet. Oyunumuza geldik. Yok, ben şu tarafa alacağım bunu. Evet, madencilerimiz var. Direkt 500 elması basabilirim. Hatta bastım bile. Bu arada kırbaç kullanmak bedava. Bunu çıksın diye kullanırım. Bak siktir git. Siktir git. Siktir git. Madencimi sömürgem amına koyduğumun çocuğu. Özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için de ama. Yani. Hop defend. Gel lan. Şunları da bir öldürelim. De, bence arkadaşlar kanalda küfür olsun mu onu da söyleyin de. Bence olmasın. Aileler falan da izliyor. Tekle şunu. Pardon sen. Ya benim beyin kıt. Tövbe estağfurullah.
Zombiler benden zaten. Bekle, nasıl lan? Bunlar lif kostümü giymiyor mu? Nasıl oldu lan bu? Nasıl yani? Bunlar lif kostümü giymiyor mu? 1000 liram var lan benim. Ya ben niye megiş basmıyorum o? Arşidin da bas. Ver kırbacı. Ben o sırada sanmamı yaparım. Bizim zombiler engelledi. Hop. Hop. Madencisini indir. Hop. Adama bas. Hop. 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 Ya ben. Oo, tam madenciye gitti. Arşidin de bas. İki tane gönder. Arkadan da gönder. Tek at. Difene çekil, adam dev gönderdi. Adam dev gönderdi birader. En hızlı oyuncumu kullanacağım. Uy. Arşidinler ne güzel yavaşlatıyor. Fuller ya. De. Şu mızrak çıkmış bu adamda. Deve saplarsın. Sapla. Lan sapla. Allah aşkına. Lan deve girmiyor. Benim nişan şeyime sokayım. Ya büyücü sen burada niye burada bekliyorsun? Ya ben de dev basarım birader. Şekil yapma lan. Ben de basarım. Ata ver ya. Madenciyi de ver. Hızlanalım. Sikildi bizimkiler. Ortalık karıştı bu arada. Lan. Hop. Bu. Devle yok dev. Devle yok et. Uy. 5 dakika olmuş video. Devle yok et. Devler vurdum da herkese şimşek çarptırıyorum. Çok iyi. Hop. Oy. Hareketi gördün mü? Hareketi gördün mü? Yas bir köşeye be. Devam et. Evet, atladık rakibi. Şimdi sıradaki Zide. Bu arada arkadaşlar chest'imiz gelmiş. Gidip bir chest'i açalım. Mission completed.
Kaydı kontrol ediyorum. Chest'ten girme. Tamam. Tam bildiğim şeyler çıktı. Hızlı. Burada 25 basarız hocam deve. Megiç'e ver. Burada full aslanlık yapacağız. Sırayla gidelim. Fulle, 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 fulle. Tamam. Hiç madenciye vermeye gerek yok. Direkt hocam. 1, 2, 3, 3, 3. Hop, bir tane de okçu. Bas arkasından. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bak. Saldırma birader. Saldırma. Yoksa ben sana saldırırım. Bak, saldırma diyorum. Saldırma. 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 Birader. Anlamıyor musun? Seni geberteyim mi burada? He, geberteyim. Bir gram da canım azalmadı bu arada. Öldü. Lan. Ya dev çok yavaş ya. Ben bir defans yapıyorum. Mage. Bir 125. Evet aga. Saldırdık arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye videoyu kesiyorum. Daha iki bölüm. İki tane megiş bastım. Daha şey oldu. İkinci bölüm. Daha son 6. Çok videoda uzun olmasın yani. Yükseltme aşamalarını falan geçtim. Bas oğlum. Metehan da videomu görürse like atsın. Ben Metehan'a da buradan sesleniyorum. Metehan'la da videolar gelecek bu arada. 8 dakika oldu. Kaç round kaldı? Çeyrek final, yarı final. Peki yarı final değil mi? Evet. Güzel. Arkadaşlar, ölüm maçı yapıyoruz. Ölüm maçında ölümüne gireceğiz yine aynı taktik. Planlayacağım, fren az kaldı. Yine aynı plan, yine aynı taktik. Bu sefer kılıca vereceğim. Bir de. Bir taktik daha değiştirdim. 3 Megi Spartan. Geri kalanı da hemen halledersiniz.
Hemen geri kalan okçuyu da halledin. Ben şimdi bunları hemen halledeyim. Orduyu kuracağım size. Arkadaşlar videoyu hiç uzatmayacağım. Direkt alacağım. Zaten kolay. Çerez. Hatta size özel bir özel güç. Final maçında da ağlatacağım birazcık. Bir özel gücümüz geldi. Arşiden Spider tabii ki de yıldırım çarptırıyorum ama zaten yıldırımım var. <laughs> Mantıklı düşün. Abi tek atıyoruz devlere biliyor musun böyle bu gidişle. Bu kostüm çok iyi devlerde. Bu kostüm çok iyi devlerde. Şimdi biz bunlara tek atacağız. Sıkıntı. Hadi lan. Hadi birader. Be siktir. Pardon. Video 10 dakika oldu zaten, finaldeyiz arkadaşlar. Ben uzun mu olsun kısa mı olsun videoları da yazın. Şu anda kısa yapıyorum. Eskiden çok uzun oynuyordu. Ben bile izlerken sıkılıyorum deneme için. Ama kısa yapınca mutlu oluyor. Daha iyi oluyor. Bu ne maçıydı unuttum konuşmaktan. Her neyse. Megice basmayacağım. Arşid'in basacağım full. Final maç oldu. Madenci. Yeah. Spartan'a çalışacağım. Kılıççıya çalışacağım. Tamam. Deve çalışmayacağım. Tamam klasik. Sana bir burada sen çok kaşınıcı iki tane altın göndereyim. Arkasından bir şey olmazsa taş da kullanacağım. Bu final maç olduğu için kullanacağım. Çok şey yapıyorsun. Gel. Al. Bunların hepsini madenciyi kullandım. Kırbaçı da basarım. Sınırsız para. Deli gibi para kasıp bundan önce savunmacılarını da yerleştirdim. Bir tane de tabii ki de bunu yerleştireceğim. Can verici. Ama unuttum. Şifacı evet. Bir tane altın Spartan, bir tane kılıççı. Arşid'in arkasından gelecek. Zaten çok madencimiz var. Basarlar hepsi. Arşid'in da geliyor arkasından. Çok buna basmayacağım. Adamın da ordusuna bakar mısın? Bok gibi. Bundan hemen bir tane geliyor. Bir tane daha. Bir tane daha Arşid'in. Ben orduyu kuruyorum. Çünkü buralar sıkıcı olacak. Evet arkadaşlar, bu orduyu da saldıracağım. 1000 mi? Ne oldu amına? Çok hızlı çalışıyor. Tamam, bir tane de devre bu işi bitireceğim. Önden zombileri saldım. Zombiler onların canını azalsın. Toksikler de gidecek. Bir tane daha şey bekliyorum. Madenciler az kaldı.
Atağa geçmişler. Sıkıntı yok. Bir tane Magic istiyor. Magic. Magic istiyorum. Magic. Okçular halleder, kaçıyor şerefsiz. Ya ne oldu, yolda geberdin amına. Magic de ver. Bir tane de Sparta'dan, bir tane de okçu. Bu ötekisine de kılıççı basalım. Bir tane daha kılıççı. Tamam. Of. Hiç kimseyi, devi kontrol edeceğim. Burada dev önemli. Oyun kasıyor. Oyun bekle, defense, devler önden gidecek. Defense, atak, tamam. Atak. Bu çok kaşın, direkt basmayacağım. Zaten adam bir saniyede. Siz bunu gebertin, okçular falan gebertir. Ben gidip heykeli yıkacağım. Megicimiz de var. Şifacımız da var. Bak bak. Şifacıya gidiyor. Şerefsiz Megice ve şifacıya gidiyor. Yaşlara saygı. Of bak. Şimdi senin ananı avradını söverim ha. Şimdi senin ananın avradını söverim. Bir boss basarım. Yolda kalırsın. Sen kaçırdın. R'ye basacağım. Spartan şeyi de bastım. <laughs> Buralar. Arşid'in Spider da gelsin arkadan. Hadi bakayım. Bir tane daha. Uy. Özür dileme lan. İki tane. Uy. Oyun kasıyor şu an. Ne oldu lan o kadar para? Madencileri çok olduğu için. Sıkıntı yapmadım. Bir vuruşla öldürsün mal. Al. Çok kendisi kaşındı, yoksa basmayacaktım. Kendisi kaşındın. Sen kendin kaşındın. Çok güzel. Vallahi 14 dakikaya sığdırdım videoyu. Evet. Megiş şeyini de açtık. Zor modda ikinci tacımızı da aldık. Evet. Öteki insane ve normal modları da istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın ve millet kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olun.